Şurada yaptığım gibi birer tane tırnak açacağım buraya. Üç tane. Ee, sonra üzerine çaydanlığı tutacak kadar bir dal parçasını da koyacağım. Buraya astığımda buradan yüksekliğini ayarlayabileceğim çaydanlık için. Gayet keyifli oluyor. Evet. Buraya bağlıyoruz bunu. Nasıl bağladığınızın çok bir önemi yok. Tutacak gibi bağlamanız yeterli. Şimdi bunun altına bir çomak hemen buraya taktığımız zaman istediğimiz gibi duracak burada. Buraya da çaydanlığı tutacak şekilde bir çentik açıyorum. Uygun bir yer bulursam tabi. Bıçağımın testereli bir kısmı var. Bu kısımla şu şekilde kesiyorum. Buradan bu şekilde tam kestiğim yere kadar durmasını sağlıyorum. Çentiği bu şekilde açıyorum. Aynen bu şekilde. Bu geniş bir çentik olacak. Çaydanlığı tutması için. Telimiz olsa çok daha güzel olacaktı. Ama yok. Olsun. Doğada çözüm bitmez. Evet. Alt çentiğim bitti. Gördüğünüz gibi. Şöyle yukarıdan tuttuğumda sorunsuz bir şekilde iş görüyor. Şimdi üst çentiğe geçiyorum. Bu da buraya tutturmama yarayacak. Şimdi işlemimiz tamam. Monte ediyoruz. Ha, budak varmış.
İşlem tamam. Aynı bu şekilde uygun pozisyonda şöyle bırakıp ateşin suyu kaynatmasını başaracaksınız. Evet arkadaşlar. Burayı seçmemizin sebebi biz Rastalı Boş Kadın ve Halil'le beraber yapmıştık burayı. Zamanla tabi gitti. Gitmiş daha doğrusu. Ya da birisi sabote etti. Çünkü burada ipten iz bile yok. Yani burayı seçmemizin sebebi daha evvel kullandığımız bir konum. Güzel bir yer. Yakın. Ee, bunları tekrardan söküp değerlendireceğiz. Başlayalım. Hadi bakayım oduncu.
Evet arkadaşlar, dikkatsiz <laughs> testere kullanımının sonucu. Arkadaşımız e, Vuslat, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Parmağım koptu.